Arkadaşlar merhaba, ben Gül. BİM 20 Ağustos kataloğu çıktı. Birlikte inceliyoruz. İlk sırada Aknaz yarım yağlı toz peyniri var. 1500 gram 249 lira. Torku yarım yağlı süt 1 litre 23 lira 90 kuruş. Sek az yağlı ayran 170 milim 4 lira 75 kuruş. Yine Sek'ten naneli ayran var 300 milim 9 lira 90 kuruş. İçim krema 200 milim 27 lira 50 kuruş. Sek protein süt Hindistan cevizi ve kakao aromalı 34 lira 50 kuruş. İçim az yağlı yoğurt 3 kilogram 79 lira 50 kuruş. Sek çilekli kuark 140 gram. Bunun da fiyatı 23 lira 50 kuruş. Altın Kılıç orman meyveli kefir 1 litre 49 lira 50 kuruş. Kaanlar tam yağlı taze peyniri 900 gram 179 lira. Aknaz lor peyniri 1 kilogram 49 lira 50 kuruş. İçim labne üçlü 92 lira 50 kuruş. Namet acılı acısız dana kebap 150 gram 62 lira 50 kuruş. Banvit piliç salam 1000 gram 57 lira 50 kuruş. Yine Banvit'in piliç uzun sosisi var 1000 gram 75 lira. Akto dondurma sade 500 gram 90 lira. Adora dondurma vişne soslu vanilyalı 27 lira 50 kuruş. Namet dana döner 500 gram 219 lira. Ramiz dana İnegöl köfte 500 gram 219 lira. Simbat karışık kuru yemiş 300 gram 90 lira. Meray tuzlu leblebi 200 gram 28 lira 50 kuruş. Flora karamelize bisküvi kreması 350 gram 63 lira 50 kuruş. Orbega meyve bar 19 lira 50 kuruş. Patito patates çipsi çeşitleri 135 gram 24 lira. Cheetos Max peynirli mısır çerezi 19 lira 50 kuruş. Züber nohut cipsi 39 lira 50 kuruş. Ülker 9 kat tat 24 lira 50 kuruş. Wafer Master limon kremalı gofret 27 lira 50 kuruş. Eti Sultani üzümlü bisküvi 35 lira. Eti Gong Pops mısır patlağı 34 lira 50 kuruş. Svito marshmallow yumuşak şeker 24 lira 50 kuruş. Haribo yumuşak şeker ekşi aromalı 21 lira 50 kuruş. Ülker Pembo karışık meyve aromalı sakız 14 lira 50 kuruş. Glutensiz sofra muffin kek çikolata ve portakallı 34 lira 50 kuruş.
Yine sofradan portakallı ve tahinli kurabiye var. 26 lira 50 kuruş. Soğukul buzlu çay çeşitleri 13 lira 50 kuruş. Kınık aromalı maden suyu çeşitleri 34 lira 50 kuruş. Bubble Tea 3 aromalı içecek çeşitleri 44 lira 50 kuruş. Bubble Tea 3 aromalı içecek 36 lira 50 kuruş. iCool enerji içeceği 13 lira 50 kuruş. Pin Drinks 22 lira 50 kuruş. Sırma aromalı maden suyu 19 lira 50 kuruş. Sırma maden suyu bu da 1 litre 16 lira 50 kuruş. Karalı Rize siyah çay 1 kilogram 109 lira 50 kuruş. Just Tea buzlu çay 29 lira 50 kuruş. Sarıyer kola 34 lira 50 kuruş. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.